Uzayda birbirine paralel olan iki tane düzlem ele alalım. Bu düzlemleri E ve P diye isimlendirirsek şunu yazabiliriz. Düzlemlerin birinde kendini kesmeyen kapalı bir eğri ve bu kapalı eğrinin oluşturduğu düzlemsel bölgeyi ele alalım. Ve bu düzlemleri kesen bir doğru. Buna D doğrusu diyelim. Bu oluşan bölgemize D bölgesi dersek, D bölgesinden geçen ve D doğrusuna paralel olan doğruları düşünelim. Bunlar D bölgesinin sınır noktalarından, iç noktalarından, yani D bölgesinin tüm noktalarından geçecek ve D doğrusuna paralel olacak. Ne olur burada? Şu yukarıda da şöyle bir aşağıdaki şeklin aynısı olur. Tam benzetemedim. Düzlemlerdeki bu bölgeler, şöyle yapalım. Düzlemlerdeki bu bölgeler ve iki düzlem arasındaki tüm noktaları düşünelim. Şöyle olsun. Bu oluşan geometrik şekle silindir denir. Hatta bu şekildeki D doğrusuna da doğuran doğru ya da doğrultman denir. Eğer bizim buradaki D bölgemiz bir daire ise silindirimiz de dairesel silindir olur. Elipse eliptik silindir olur. Eğer D doğrumuzun buradaki düzlemlerle yaptığı açı paralel olduğu için bu açılar birbirine eşittir. Eğer buradaki açı dik açı ise silindire de dik silindir denir. Yani bizim buradaki bu şekilde bir D doğrumuz 90 derece olmayan 90 dereceden küçük bir açı yapıyorsa düzlemlerle buna eğik silindir deriz. Eğik mesela tabanında daire, eğik dairesel silindir. Dik silindir olması için D doğrusunun düzlemleri dik kesmesi gerekiyor.
Şöyle. Bu daire, tabanı daire. Şurası dik açı oluşturuyor. Dik dairesel silindir. Paralel düzlemler arasındaki mesafe, biz buna H diyelim. Silindirin de yüksekliği olacak. Eğer bu seçilen D bölgesi bir çokgensel bölge ise, D bölgesi bir çokgensel bölge ise bu durumda ne olacaktır? Silindirimiz prizma olarak isimlendirilir. Yine D doğrusunun düzlemleri kestiği açıya göre dik prizma ya da eğik prizma olarak isimlendirilir. Yani prizma aslında silindirin bir özel halidir. Evet. R yarıçaplı yüksekliği H olan bir dik dairesel silindir düşünelim. Bu dik dairesel silindiri açtığımız zaman şuraya yan yüz, buraya taban, hatta alt taban. Bu da taban olarak isimlendirilir. Duruşuna göre üstü olduğu için üst taban. Yan yüzü oluşturmak için bir dikdörtgene ihtiyaç duyarız. Alt tabanı ve üst tabanı oluşturmak için ise zaten bu dairesel silindir olduğu için birer daireye ihtiyaç duyarız. Açınımda dikkat etmemiz gereken önemli husus şu. Dik dairesel silindirin açınımında buradaki dikdörtgensel bölgemizin bu uzunluğu taban dairemizin tabanımızı oluşturan dairelerin çevre uzunluğuna eşit olur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu durumda şurası H yüksekliği olur. Taban dairesinin çevresi 2 pi r olduğu için şurası da 2 pi r olur. Bir örnek yapalım. Örnek.
Şu şekilde bir silindir verilsin. Ölçüleri bu olan. Yarıçapı 3 santim olsun. Yükseklik 10 santim olsun. Böyle bir silindiri kağıdı bükerek, kesip yapıştırarak oluşturduğumuzu düşünelim. Bunun açınımını bulalım. Pi yaklaşık olarak da 3 olarak alalım. Tabii bu bir yaklaşım. Biz tahmini bir sonuç yapacağız yani. Pi'nin yaklaşık değerini 3 olarak aldığımızdan dolayı. Bu silindiri açtığımız zaman karşımıza bir tane dikdörtgensel bölge, yan yüzü oluşturuyor bu. Yükseklik 10 santim olduğu için burası 10 santim olacak. Tabanlarımızı oluşturan dairelerimiz. Taban dairemizin yarıçapı 3 santimdi. Taban dairemizin çevresi 2 çarpı pi çarpı r hesabından pi 3 olarak aldık. Şöyle yapsak daha güzel olur. 18 santimdir. Yani şöyle 18 santim. Açınımız bu şekilde olur. Evet, silindirin yüzey alanı. Silindirin yüzey alanı. Bir silindirin yüzeylerine baktığımız zaman şöyle bir yan yüz, bunu hesaplarken yan alan diyeceğiz. Bir de ne var? Altta ve üstte daire olduğu için bunlardan da bahsederken taban alanı diye bahsedeceğiz. Bunu kısaca YA diye kısaltalım. Bunu da kısaca TA diye kısaltalım. Yine burada ne olacak? Aynı tabandan iki tane var. Bunlar birbirine eş dairesel bölgeler. Daire. Evet, açının bize bu istediğimiz bölgelerin alanlarını verecek. Yarıçapı R birim olan dairenin alanı pi çarpı yarıçapın karesi. Dolayısıyla burada da taban alanı ne olacak? Pi çarpı yarıçapın karesi olacak.
Biraz önce silindirin açınımında görmüştük. Silindirin açınımındaki şu dikdörtgensel bölgenin buradaki dik kenar uzunluğu yüksekliği verirken buradaki dik kenar uzunluğu ise taban dairesinin çevresiydi. Bu durumda yanal alan 2 pi r h olur. Yine burası da eş daire olduğu için pi r kare olur. Bu durumda silindirin yüzey alanı yanal alanla iki tane taban alanının toplamına eşittir. Yani 2 pi r h ile 2 pi r karenin alanına eşittir. Hatta onu düzenlersek 2 pi r parantezini alırsak h artı r olur. Yani taban dairesinin çevresi çarpı yükseklik artı taban dairesinin yarıçapı olur. Şöyle bir örnek yapalım. Yarıçapı 5 santim, yüksekliği 8 santim olan bir dik dairesel silindir düşünelim. Bu dik dairesel silindirin yüzey alanı nedir diye soralım. Şimdi baktığımız zaman yanal alanı nasıl buluyorduk? 2 pi r h 2 çarpı pi de yaklaşık olarak bulalım. Pi'yi yaklaşık olarak 3 alalım. 2 almak zorunda değiliz. Hatta almasak daha sonucu doğru olarak bulmuş oluruz. 3 çarpı yarıçap 5. Yani sonuçta pi'nin katı şekline çıkar. Ne olur? 240 santimetre kare olur. Taban alanı ise yarıçapı r olan dairenin alanı pi r kareydi. 3 çarpı yarıçapın karesinden o da 75 santimetre kare olur. Yüzey alanı yanal alanla iki tane taban alanının toplamına eşit. Yanal alan pi r kare, pardon, yanal alanını burada bulduk. 2 pi r h 240 santimetre kare. Bir tane taban alanı 75. 75 santimetre kare de yukarıda. 240 artı 150 santimetre kareden 390 santimetre kare bulunur. Tabi bu pi'nin yaklaşık değerini aldığımızdan dolayı bu da yaklaşık bir sonuç olur yani. Silindirin yüzey alanı. Bunu yaptık. Silindirin hacmi.
Silindirin hacmi. Silindirin hacmi, bir silindirin hacmi taban alanı ile yüksekliğin çarpımı olarak tanımlanır. Taban alanı çarpı yükseklik olarak tanımlanır. Şöyle baktığımız zaman silindirin hacmi taban alanı bir kenar yarıçapı R olan dairesel dairenin alanıydı. O zaman pi r kare olur. Taban alanı çarpı yükseklik dersek pi r kare h olur. Şöyle bir örnek yapalım. Yarıçapı 2 santim, yüksekliği 15 santim olan, dik dairesel silindirin hacminin yaklaşık değerini bulalım. Yaklaşık değer de pi de 3 olarak alalım. Pi r kare h. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik. 3 çarpı 2'nin karesi çarpı 15. 3 çarpı 4 çarpı 15'ten 180 santimetre küp olarak bulunur.